Battık hocam, öldük hocam, mahvolduk hocam mesajları arasında evet bir video kaydı atalım istedim. Çok fazla mesaj geliyor bu şekilde battık, öldük, bittik diye. Boşuna mı diyoruz trade edin, rahat edin diye. Öyle. Borsa öyle. Borsa yatırımcısı olacağınız zaman biraz şartlar ağır arkadaşlar. Trade'de evet belli bir stratejiniz var. Kendi kurallarınız çerçevesinde karar verebiliyorsunuz. İşlemi sonlandırabiliyorsunuz ama borsada yatırımcı olursan bir şeyi sonlandırmıyorsun. Konu neyse o konunun içerisinde sen de işte makro, mikro ne diyorsan de bunun içerisinde hareket ediyorsun. Dolayısıyla böyle bir seyir izleyebiliyorsun. Can sıkıcı bir seyir olabiliyor. Şu anda borsada böyle bir durum var mı? Kısmen var. Yani ben böyle insanların öyle söylediği gibi ölüyoruz hocam, battık hocamlık bir durum göremiyorum. Bizim hisselerimizden kaynaklı olabilir. Yani Borsa Adam ailesinin hissesi en kötü, şu anda en kötüsü Borsa Adam ailesi hisselerinden bir tanesinin muhtemelen yani %40 karda falanızdır yani. Kardan erimişizdir hani. O zararımız olmadığı için bizim için çok bir sıkıntı olmuyor açıkçası. Bizim hisselerimiz özelinde öyledir. Ya da senin hissen çok daha fazla kardadır. Yani bizim en düşük şu anda %40 civarında olan bir Gio hissesi. En kötü pozisyonumuz o yani. %40 karda en kötü pozisyonumuz. Dolayısıyla şimdi nasıl diyeyim yani battık öldük bittik. Performans düşüklüğü var mı? Evet, performans düşüklüğü var. Beklentiler belki daha yüksek olabilir. Hepimizde. Zaten her zaman böyle. Ama hani öldük battık bittiklik bir durum görmüyorum ben. Daha önce uyarılarını yaptığım bazı işte böyle 10 yıllık karını satılan hisselerde değilsiniz. Bir sıkıntı yok. Nedir durum? Şöyle teknik anlamda bakarsak şimdi gördüğünüz gibi burada botların gün içerisinde 2 gündür 3 gündür ciddi satışları vardı. Akşam kapanışa doğru bir dönüyorlar falan ama gene günü eksi de kapatıyorlar. Öyle bir seyirle devam ediyor. Öte taraftan hala bazı fonların, güçlü fonların takasa mal çektiğini söyleyebiliriz. Ama işte genele vurduğun zaman istatistiklere eksi olarak yansıyormuş. Yansısın. Ben öyle görmüyorum. Tamam. Durum öyle gözüküyormuş o taraftan. Gördüğünüz gibi bugün de yine pozisyonlar böyle gözüküyor. Evet yani botlar gene satış tarafında eksi tarafta günü kapatıyor. Bana göre de yabancı tarafta da takasa çeken güçlü kurumlar devam ediyor. Arkadaşlar endeks tarafındaki grafiğe geçecek olursak da endeks grafiği de bu şekilde. Bugün çok önemli bir destek seviyesi olarak 10.550 seviyelerini görüyordum ben. Oranın biraz altında bir kapanış geldi.
İyi olmadı, hoş olmadı. Ama işte yarın hani böyle piyasanın işte makro ölçekte falan mikro ölçekte baktıkları şeyler var ya, hani işte Fed şöyle dedi ya da işte faizler düşecek falan. Bu konuyla alakalı bir beklentisi var yarın için piyasanın. Bakalım olumlu yansır. İşte destek üstüne kapanış yapar. Hazır orada kapanış yapmışken işler biraz rayında seyreder, yükselirsek ne ala, ama onun dışında bu destek seviyesinin altında ciddi sorunlar yaşayabiliriz. Evet, 1550 destek seviyesi altında çok fazla durmamak lazım. Aşağılarda destek yok mu? Var ama aslında burası, yani şu anda bulunduğumuz bölge, şu an kapattığı breakout sayılabilir yarın üstüne çıkarsa dediğim gibi. Bu bulunduğumuz bölge başka bir yer. Yani 10.556 başka bir yer. Burası başka bir yer. Birazcık kötü oldu. Yani hani şu gördüğünüz tepe pozisyonundan şu sonucun çıkması çok iyi olmadı. Bu mumların devam etmemesini dileyeceğiz. Bu mumların devamı çünkü aşağıda böyle başka bir yerde, başka bir kanalın içerisinde destek aramamızı sağlayacaktır. Şu anda gözüken durum bu. Battık, bittik, ölüyoruzluk bir durum yok. Evet, performans düşüklüğü var. Endeksle orantılı devam edemeyen pek çok şirket var. Onlar devam edecektir. Endeksi geçeceklerdir. Çok çok iyi yerlere gelecektir. Önemli olan senin o endeksi geçtiği anda yaptığın hareket. Belki orada da bir hareket yapmayacaksın ya da işte uzun vadeciysen bilemiyorum ama endeksi yakalayacaktır. Merak etmeyin. Öyle battık, bittik, ölüyoruzluk bir durum görmüyorum yani. Öyle çok bir sıkıntı yok. Bölünen şirketler var. Kar payı veren, bedelsiz veren şirketler var. Onlar üzerinde konuşmalar yapılıyor. Yani onlar zaten %100 bedelsiz vermiş adam. Temettü vermiş vesaire, kaç kere vermeye devam ediyorlar. Hani onlar üzerinde de böyle çok negatiflik konuşulamaz. Büyük hisseler var, bölünen hisseler var. Durum şu an için böyle. Sıkıntıda mıyız? Evet, para girişi sıkıntılı, pozisyonlar sıkıntılı. Ama bence borsa için gelecek hala olumlu taraftayım. İşte kur korumalı mevduatın çözülmesi, dolar pozisyonunun belli bir doygunluğa ulaşmış olması, bilmiyorum. Yani iyi bir dönemin geleceğini ve şu anda pozisyonlar da işte bölünmelerle, az önce konuştuğumuz gibi bir takım durumlarla, geri çekilmelerle, endeks bazlı hareket edememeyle çok uygun yerlere gelir diye düşünüyorum. Zaten şu anda da dediğim gibi bana sorarsanız takasa çeken fonlar var. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şu anda pozisyonumuz, şu anda görüş açımı sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda durumları bu şekilde görüyorum. Evet, lütfen yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.